Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün marketten aldığımız böyle Amerikan kekini deneyeceğiz. İçinde Hindistan cevizi ve beyaz çikolata var. Evet, şimdi açalım. Ve Defne ile birlikte deneyeceğiz.
Evet. Benimki de burada.
Birazdan da onu deneyeceğiz. Önce bunu denemeye karar verdim. Wow, güzel görünüyor ama parçalanmış.
Kim?
Olsun.
Şom. Birazcık da kaza oldu.
Şöyle şu şekil.
<laughs> Normalde daha güzel.
Bayağı büyük. Evet, ilk önce ben sana ağzım sulandı bu arada.
Güzel mi?
Güzel. İçi nasıl?
Oh, <laughs> ben alıyorum. En.
Çok güzel. Şimdi yiyip diğerine geçiyoruz. Evet, biz yedik. Tadı çok güzel. Sen kaç puan veriyorsun Defne?
Ben onda yedi veriyorum çünkü birazcık çikolatası ağırdı.
Ben ee, ben sekiz buçuk veririm. Çikolatasının o içinde gösterdiğimiz beyaz krema biraz azdı. Ee, biraz keki fazlaydı ama güzeldi.
Evet.
Şimdi Defne'kine geçiyoruz. Defne'ki de evet.
Böyle. Çikolata.
Yeni çıkarmış olduğu mısır patlaklı.
Şimdi açıyoruz. Böyle.
Böyle bu şekil.
Böyle.
Çok heyecanlıyım. Çok merak ediyorum tadını. Yok. <coughs>
Açabilirsin.
Açarım. Ay açılmıyor. Sinir oluyorum. Evet, açtık. Al Defneciğim bakalım.
İlk ben deniyorum.
Tamam.
Tadımlayayım ilk ben.
Bekle. Şu şekilde.
Hmm.
Güzel. Mısır patlağı tadında geliyor. Çok güzel. Tadı çok güzel.
Evet.
Bayıldım ben buna.
Yani Lohmann'ı almak yerine bunu alın, daha güzel.
Ben de. Evet Defne, sen kaç puan veriyorsun?
Ben buna onda on veriyorum.
Ben de ondan veriyorum. Çünkü çok güzel ve yeni çıkarmış olduğu mısır patlaklı çok güzelmiş.
Evet.
Çok beğendim. Siz de alın. Bu kadar da görüşürüz.
Görüşürüz.